Düşük miktarda şarap tüketmek kalp sağlığına iyi geliyor.
Alkol almak kalp sağlığını olumsuz yönde etkiliyor. Bu net bir bilgi. Aynı zamanda yapılan çalışmalar, bilimsel çalışmalarda az miktarda, tabii erkek ve kadın fark ediyor, kilo fark ediyor. Kalp sağlığına faydalı olduğuna dair bilimsel yayınlar var. Doğru. Fakat biz kimseye tabii ki kalbine iyi geliyor alkol al ama az alkol al bile dememiz doğru değil, yani uygun değil. Çünkü alkol de sonuçta bağımlılık yapan bir madde ve e, onun miktarını herkes ayarlayamayabilir.
E, aşı sonrası kalp krizi oranları arttı deniyor. Konuda bir geri dönüş var, var mı size?
Evet. Onu ayırt etmek çok mümkün değil. Evet, bir, bir takım kardiyak yan etkileri var aşıların. Fakat bu daha çok kalbi saran zar dediğimiz perikardı etkili ağrılara sebep oldu. Aynı zamanda damarlarda pıhtılaşmayı arttırdığı söylendi. Bu doğru. Aşı evet pıhtılaşmayı arttırıyor. Fakat Covid enfeksiyonunun kendisi kadar arttırmıyor. Aşı aynı zamanda bizi Covid enfeksiyonundan koruyor. Covid enfeksiyonundan koruduğu için Covid'in sonucunda ortaya çıkacak pıhtılaşmayı da aslında azaltmış oluyor.